Merhaba arkadaşlar, ben Karadut. Bu sefer videodayız. Biraz daha sakin başlayabiliriz. Mirror's Edge'e devam ediyorum.
I received your message.
I started looking into Ropeburn.
Bu adam mesajı alıyorum şimdi.
Why?
He's Travis Burfield, Hope's head of security.
You think he killed Pope.
Maybe. He sure as hell set Kate up. Wanted a cop to go down for it. And he wasn't alone. Heard him mention Project Icarus.
Ha, şimdi duyduklarımızı adama anlatıyoruz.
Burfield is dangerous, Faith. He's not someone you want to mess with.
He framed my sister.
I'm sorry, Faith.
For what?
For this. I don't want Kate to go down for this either. But we've got private firms muscling in on our districts.
İşte
Bolstering city security, they call it. They're breathing down our necks, waiting for us to slip up.
biz de Kate'in şu olmasına istemiyormuşuz.
The only way they might go easy on us and easy on Kate is if I give them...
O adam da istemiyormuş ama birilerine suçlanması gerekiyormuş. Kız bir nevi günah keçisi oldu bizim kardeşimiz.
Yes.
Uhuhu.
All I care about is Kate. And for her sake, I'm gonna let you go. But if you pull a gun on me again, I...
Bir daha bana silah doğ- Bu sefer kız kardeşim için gitmene izin veriyorum ama bir daha bana silah doğrultursan bu sefer seni öldürürüm dedi.
And right now, I'd be doing the city a favor.
Kızın yürümesine alışık değilim. Ve tekrar kırmızı kapılar, tekmeyle açıyoruz. Heyecan dorukta tekrar polis helikopterleri.
There's a bird going in the direction of Roeburn's meeting.
You think it's Ropeburn pal?
Maybe, but it looked like a C P F one to me. How many of you people can get their paws on a bird in this place?
Diyor ki bu helikopter işte o adamın buluşma yerine gidiyor diyor.
Not many. Hey, you better get going if you want to catch them. And keep off street level, too. Blues around.
İşte polisler var etrafta diyor, dikkatli ol diyor. Ve eğer yakalamak istiyorsan acele et diyor ve bu şeyde elektrik varmış. Tamam, niye böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir şey mantıklı. Tabi tutarsa. Ve tuttu. Bravo. Ya yok artık ya, ben oralara yetişemiyorum arkadaş. Aman tanrım. Uy. Vallahi ucu ucuna mutluyum. Hmm. Geldik de. Şöyle elektrikli.
Hmm. Ha, ne güzel. Elektrikleri kapayan bir tuş var. Çok güzel. Tamam. Hiç, hiç elektrik sıkıntım kalmadı. Ne güzel. Allah'ım ben anlayamıyorum ya. Ben buradan buraya, buradan bunun tepesine, buradan oraya zıplıyoruz. Tamam, şimdi oldu. Ha. Tamam be, oh be. Nedir bu bulmaca? Ben burada zamana karşı yarışıyormuş gibi yapıyorum. Orada uçan kuşları gören bir tek ben mi varım? Şurada az önce bir... Ben ne yapıyorum? Kırılan kemik sesleri. Ya bana lütfen ta en baştan başlatmadığını söyle ya. Aa, aa, fare gitti pişti orada. Gerildim. Koşmaya hazırım. Geronimo! Peki. Tepe, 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 tepe. Ve tekrar başardım. Bravo bana. Elektrikleri kapayalım. Çok güzel. Şunun tepesine çıkalım. Bir daha tepesine çıkalım. Zıplayalım. Acaba bu eşyaları sağa sola bana birim bırakıyor. Ben onu düşündüm bir ara. Ha, kuşlar. Sefer buradan hop. Niye koşmadın lan duvardan? O kadar koşarken iyiydi. Alo, sana diyorum Faith. Bayan Faith. Düşeydin artık. Yok artık yani. Aha, çanta. Sen oraya zıplayacak kadar yetenekli değilsin bence. Neyse, çantayı aldık en azından. O da bir şey.
I'm looking at the plans for this place. It's a labyrinth. And quiet, too. No wonder Ropeburn picked it. But if there's a bird involved, I'm guessing they'll be near the roof. You're gonna need to find a way up.
Hmm. Ha. Şuradan çıksam. Çıkamadı. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Lan bizim okulda da böyle şeyler var. Bu şeyler çok yumuşak böyle hani. Üzerinde durulmaz herhalde. Çöker direkt. Tabi Amerika'dakiler kaliteli filandır. Adamlar malzemeden çalmıyor bizdeki gibi. Lan tam aklımdan bunlardan biri açılsa aşağı düşsem nasıl olur diyordum. Açıldı, aşağı düştüm. Artık aşağı inmem gerekiyormuş.
You through yet?
Wow.
So that's a Then.
Ulaştım mı? Cevap yok. Demek ki bu bir hayır. Buradan gidelim. Gidemedik lan. Biz buradan geldik değil mi? Yo, biz tavandan düştük. Buradan düştük. Tamam. Buldum. Hayır, aşağı düşme. Düşme, düşme, düşme geri zekalı. Düşme ya. Bir düşme. iki dakika düşme bir ya. İlla fetişik yollarla çıkaracaksın ya. Ha. Düz zıplayınca tutamıyorsun yani. Bu mudur? Oh be. Bir daha. Oh be. Oy. Işığı görüyorum artık. Işık. Hop. Evet. Şimdi buradan tekrar ince vücudunu kullanıyor. Çıkamadı. Ha. Merdiven. Ha? Ya en baştan yaptırırsa. Şey kapamam gerekiyor herhalde de. Hmm. Bir öncekinde mi acaba? Lan bir şey kapamam lazım ama kapamam gereken o vanayı kapayacak şey bulamadım. Ha, buldum. Niye buraya koyarsın ki? Sadece koşucular zıplayıp açsın diye mi? Aşağı koy. Hem de sızdır. Salak gibi tekrar açtıysan döverim seni kız. Hem de bir şey sızdırıyor ha. Hani açık yani. Aha.
Miller? Shit.
Bir dakika, bizim adam değil mi o beyaz olan?
Yeah. Should never have trusted a blue. He's with Ropeburn. Bet he's up to his neck in this Icarus stuff. I'm heading up. See what I can find out about Pope and Kate.
Bakalım Pope ve Kate hakkında ne bulabilirim diye yukarı gidiyorum. Tutarsın. Bravo. Merdivenleri gördüm çünkü.
Oy. Ne oldu ha?
You both go to hell. No one threatens me.
Kimse beni şey yapamaz. Tehdit edemez. Hop. Oy.
Yeah, I'll be okay.
Faith. Evet, iyi olacağım. Oy. Lan. Öldüm galiba. Aa, evet. Peki. Heyecanı bir daha yaşamadan önce bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.